Çocuklar, şimdi ödev için eşleme yapacağız. Herkes kendine bir eş seçsin.
Hocam ben Zafer'le hocam.
Kesin! Yok, bu böyle olmayacak. En iyisi teker teker seçelim. Size kalırsak. Sen de not al kızım. Evet. Nedim'in eşi olmak isteyen.
Hocam herkes benim eşim olmak ister. Hiç sıkıntı çıkma, ben hemen seçeyim hocam. Yuh be yuh! Hiçbiriniz mi istemiyorsunuz be? Gözdeciğim, sen de mi? Neyse neyse. Hocam ben kimseyi istemiyorum. Ben tek başıma babalar gibi yaparım hocam. Sıkıntı yok.
Yok, olmaz öyle. Kalın kaş, sen ol. Pardon, Ceyhun.
Tabii ki hocam.
Ceyhun'um be, kardeşim benim. Beraber çözeriz, hiç sıkıntı yok.
Kardeşim ben de seni istiyordum zaten.
Evet, Orhan'a eş olmak isteyen Orhan'ın taliplerini görelim.
Ben varım hocam. Biz hallederiz onu. Tamam hocam, beraber.
Burak. Gözde.
Hocam olmaz.
Hocam olmaz.
Dayak atan emoji yakındır.
Ya hocam başka biri olsaydı. Hani en azından evi yakın olan biri falan.
Daha tabii. Uzatmayın. Yaz kızım, Gözde Burak. Zeynep. Abidin. Koray. Sevda.
Hocam, böyle işleri iyice karışır. Yani bence kura çekelim.
Hocam, yalnız davul bile dengi dengine demişler. Bu eşleşme çok dengesiz oldu. Hayır yani, bazılarımızın gelir düzeyi yüksek, bazılarımızınki alçak.
Evet hocam, bazılarımızın şeref düzeyi yüksek, bazılarımızınkisi alçak. Çok dengesizlik oldu yani, net.
Sen sus kızım. Tamam tamam evladım. Derse başlıyorum.
Yalnız ben bu gidişle bu Koray'ın ağzını yüzünü dağıtırım ha.
Merak etme aşkım, ben de Gözde'ninkini. Öyle el kaldırmalar filan. Hem sen o Koray meselesini takma. Benim Koray'la işim olmaz.
Ne? Ödevler ne olacak?
Yani onlarla yaptık diyeceğiz.
Sen de amma kolay yalan söyler oldun ha.
Burak, Koray'la yapayım ödevi istersen.
Dediğin gibi olacak zaten, mecbur.